Grozny grubundan Emine Ana İmatik lisesine gidiyorum. Merhabalar arkadaşlar ben Grozny grubundan Suna Suna İmatik lisesine gidiyorum. Merhaba arkadaşlar ben Grozny grubundan Ayşe Sonkur. Ee, bugünkü birinci görevimiz olan iyiliği emret kötülüğü engelle olan videomuzda bugün sabah namazına kalkan bir kişinin nefsine yenik düşmeyip namazı kılmasında alakalı bir video çek.

bir dakikadan bir şey olmaz gibi bu. Yat, yat boş ver. Beş dakika daha yatayım sonra kalktım ama bu kadar. Olmazsa kazasını kırarsın ya. Evet. Boş ver. Dur. Hayır. Yat, yatma. Yat, Şeytan yat, aldanma. O, sabah namazı vakti girdi. Kazasını kırarsın. Yapma Kazasını kal. Namazını kıl. Boş ver. Şeytan aldanma. Kazası var daha çok vakit var. Bu sana yata abdestini inanmasın. Kalk. Kıza Namazını kıl, vakit geçecek, inanma o hemen hızlı geçer. Bu soğukta abdest Kalkma. alma. Kalkacağım. Gitme. Abdest alayım bari. <laughs> gitme, gitme, gitme. Hayır. Hayır gitme. Yat. Daha vakit var. Yat. Hayır. Hayır gitme. Euzu billahi min şeytanir racim. Bu soğukta abdest mi alacaksın. Git yat. Daha çok vakit var. Boş ver. Hayır, abdestini al. Boş şey ver, ver. aldan mı? Bu soğuk su sana aldanma. Biraz daha yatın bırak. Sular ısınsın. Soğuk suyun sonu geçer. Boş ver. Vakit uzun geçer. Boş ver. Günahı daha çok. Soğuk su da mı? al. Bırak biraz, abdestini abdestini suları al. Al. biraz şey daha sular ısınsın. Biraz daha ısınsın sular. Şeytanı dinleme. Git yat. Şeytanı dinleme. Biraz daha sular ısınsın sonra kalkar kılarsın. En fazla kazasını kılarsın. Boş ver. Abdestini da, alma. Bırak git yat bir Sıcacık yatağında yatmak varken bu soğuk suda abdest alacaksın? Git yat. Uykunu açma. Alma. Bırak. Sıcacık yatağında yatmak varken. Ben imza kalmayacağım. Neden? yatağında yat. Sen yapma Yapma. Aa, ne? Yapma. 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 Birazcık da sana Bakarsın. Bırak. Bırak. Hayır. Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisi şerifinde şöyle buyurmuştur. Sizden herhangi biriniz uykudayken şeytan ense kökünüze üç düğüm atar. Her bir düğümü bağladıkça sen yat yat daha gece uzundur diyerek attığı düğümün üzerine eliyle vurur. Eğer bir kimse uykudan uyanır da Allah'ı zikreder hatırlarsa bu düğümlerden biri çözülür. Abdest alırsa biri daha çözülür. Namaz kılarsa birisi daha çözülür ve zinde ve neşeli olarak hersemiz bulunarak sıkılet ve tembellik gibi şeylerden uzak olarak sabaha çıkmış olur. Böyle yapmayıp da güneş doğuncaya kadar gaflet üzere yatarsa vücudu habis ve tembel olarak sabaha çıkmış olur.